Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığına aday olduğunu açıklamasının ardından bir dizi olay yaşandı. Önce diploması iptal edilen İmamoğlu, ertesi sabah gözaltına alındı. 4 gün süren gözaltının sonunda hakkında tutuklama kararı verildi. Bu gelişmelere yalnızca halk değil, birçok ünlü isim de tepki gösterdi. Son yılların en dikkat çeken müzisyenlerinden Mabel Matiz, kendi yazdığı Selim adlı şarkıyı paylaşarak duygularını dile getirdi. Matiz, sanatçı kimliğinin yanı sıra duyarlılığı ve cesur duruşuyla da tanınan bir isim. Kendi tarzını yansıtan müziğiyle milyonlara ulaşan sanatçı, ilk albümünü 2011 yılında yayımladı. O günden bu yana müzik kariyerinde büyük bir çıkış yakalayarak birçok ödül kazandı. Ayrıca sadece kendi şarkılarıyla değil, başka sanatçılar için yaptığı bestelerle de müzik dünyasında önemli bir yere sahip. Hem sanatı hem de toplumsal konulara yaklaşımıyla fark yaratan Mabel Matiz, müziğiyle ses olmaya devam ediyor.